Merhaba arkadaşlar, tüm taraftarlar Erzurumspor Trabzonspor maçını özetini merakla bekliyordu. Biz de sizlere bu maç özetini birazdan aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı tabii ki de unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Maçtan dakikalar şöyle. beşinci dakikada ev sahibi ekipte Emrah Başsan ceza sahası içinde topa sert vurdu ama Trabzonspor kalecisi Uğurcan Çakır meşin yuvarlağı çeldi ve bu atakta böyle sona erdi. Dakika on altı Yunus Mallı'nın ceza sahası dışından plasesinde top az farkla out'a gitti. Dakika kırk Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un atağında sağ kanattan ceza sahası içine giren Cenk Ahmet Alkılıç'ın yerden ortasına kademeye giren Hosseini topun El Kabir'e gitmesini engelledi ve ilk yarı sıfır sıfır düdükle bitti. İkinci yarıda neler oldu? İkinci yarıda elli birinci dakikada Erzurumspor rakip yarı sahada gol aradı ama ev sahibi takım şimdi taç atışı kullanacaktı ve Erzurumspor Kazım Karabekir Stadyumunda takımı şimdi sağ kanattan köşe vuruşu kullandı. Trabzonspor kendi yarı sahasında serbest taşı atış kazandı. Dakika elli sekiz Ali Palabıyık taç atışını işaret ediyor. Ev sahibi takım Trabzonspor yarı sahasına yerleşmiş durumda. Dakika altmış üç serbest vuruş kullanılacak. Trabzonspor Erzurumspor kalesine yakın yerden frikik kullanacak ve sarı kart geldi. Zakarya Bekdic'in sarı kart görüyor. Maçın geri kalan süresinde daha dikkatli olması gerekiyor. Ve durum sıfır sıfır eşitlikle bitti. Videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.